Merhaba arkadaşlar, Tioland'ın T V kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir e, güncelleme ile beraber gelecek olan özelliği göstereceğim size. Daha doğrusu bu özellik geldi. E, nasıl alınacağınızı, ne yapacağınızı size göstereceğim. Şimdi burada etkinliğin üzerinde hemen e, gördüğünüz gibi bir simge var. Evangelion Discovery. Burada üzerine tıklıyoruz. Ben az önce bir tıklama yaptım. Gördüğünüz gibi bize, e, kaçına kadarmış? altıncı ayın on dokuzuna kadar bazı hediyeler verecek. Şöyle bakalım mesela ne diyor? Ödülün kilidini açmak için burada, e, şöyle bir simge var. Bundan bunları toplamamız gerekecek. Az önce ben, e, şu direkt başlangıç olduğu için bastım ve kilidini açtım. Şöyle bakalım, burada özel sandıklar olacak. Mesela bir tane yine giysi var. Bu, bu sezonun o pembe kıyafetine benziyor. Fena değil. Paraşütümüz var, el bombamız. Bakalım şu çanta benim hoşuma gitti açıkçası. Şöyle bakalım, aynen güzelmiş. Ben beğendim çantayı. Şu ne? Bu ne işe yarıyormuş? Kanka penguen özel emoji. Hmm. Güzelmiş. Bu da değişik olmuş. Evet, P U B G Mobile bizi şaşırtmaya devam ediyor son günlerde. Ee, bu kilidi açmak için tıkla diyor. Onu geçtim. Tava. Arkadaşlar tava da gerçekten güzel ya. Fena değil yani. Gerçekten güzelmiş. Motor desenimiz var. Bakalım motor gerçekten yani beni bugün şaşırtmaya devam etti P U B G Mobile. Şimdi burada bir diğer güzellik de şu. Şimdi savaş diyoruz. Gördüğünüz gibi de bir direkt harita açılıyor. Burada, e, savaşacağız. Az önceki gördüğünüz gibi burada harcayacağımız parayı kullanabileceğiz. Puan kaybı demek de ne kastediyor? Bir keşif puanı kazanmak için klasik modda maç tamamla. Maçlardaki performansın ne kadar iyiyse o kadar iyi puan kazanırsın. Çok puan kazanırsın diyor. Hayatta kalma süresi, öldürdüğün düşman sayısı ve verdiğin hasarı miktarı puanını etkiler diyor. Ayrıca merkez çembere katılarak ekstra puan kazanabilirsin diyor. on dokuz Mayıs'ta açılıyormuş. Her maçlardan kazanabileceğin puan miktarının bir sınırı vardır diyor. Ödüllerin kilidini hızlıca açmak için U C ve keşif puanı satın alabilirsin diyor. U C ile de bunları satın alabiliyoruz. Bir de sol tarafta yükseltme ödülü denen bir yer var gördüğünüz gibi. Şimdi buna tıkladığımız zaman, e, arkadaşlar buradaki kazandığımız ödüllerin, e, kalıcı olması için U C harcıyoruz. Yani ödülü kalıcıya çevirmek için U C ile devam edebilirsiniz. Oyun bize bu seçeneği de sunuyor.
Ee, bazı ödüllerde U C'ler tabii yüksek, e, bazılarında değil. Ee, mesela <clears throat> kalıcıya yükselt dediğim zaman büyük ihtimalle buradakilerin tamamını kalıcıya yükseliyor, yükseltiyor. üç yüz U C'ye şurayı, tamamını ise üç bin U C'ye satın alabiliyorsunuz. Değer mi? Yani şu an için e, şu motor falan var. Yani güzel gibi duruyor. Olabilir, neden olmasın. Onun dışında bakıyorum şu anda farklı bir şey yok. Ee, ayın on dokuzunda yeni sezon, yani yeni özellik geldiği zaman ee, farklı bir şeyler olabilir mi? Bakacağız. Kanalımızı takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar.